Ve tabii bundan sonra ne olacak? NATO müdahale edebilir mi? Uluslararası müdahalede Birleşmiş Milletler'in ne kadar acaba rolü olabilir? Bütün bunları da Doktor Serdar Erdurmaz'a soracağız TÜRKSAM'dan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için. Tabii bugün Japonya daha çok konuşuluyor. Evet, bu felaketten dolayı ama tabii Libya konusu da sıcak bir konu. Onunla ilgili de elbette son duruma bakmak gerekiyor. Şimdi hocam şöyle başlayalım mı? Libya biraz daha Tunus ve Mısır'dan farklı değil mi? Hem toplum yapısı olarak hem de belki askeri açıdan da biraz farklı.
Evet, aslına bakarsak Libya diğer ülkelerden son derece farklı olarak gözüküyor. Öncelikle tek liderli bir yapı içinde olması ve karşısında herhangi bir muhalefetin, muhalif liderin bulunmaması aslında en büyük eksiklikler olarak gözüküyor. Çünkü Libya'daki aşiret yapısına dayanan bir yapılanmayla birlikte Kaddafi kendi aşiretine dayanarak orada tek bir otoriteyi rahatlıkla sağlayabilmiş ve bunun idamesi içinde 40 yıldan beri gerekli sistemi kurmuş vaziyette. Tabii içeride bir takım yapılanmaların olduğunu görüyoruz aslında Kaddafi'ye karşı ama bunlar devamlı sindirildiği için şu ana kadar açığa çıkamamış. Tabii bu Mısır'daki olan hadise, Tunus'taki olan hadiselerle birlikte, Fas'taki hadiseler, bunların bütün hepsi tsunami etkisiyle birlikte Libya'yı da etkilemiş ve oradaki halkın münferit olarak bölgesel bölgesel ayaklanmasıyla birlikte bugünkü duruma gelinmiş vaziyette.
Hı hı.
Aslında Kaddafi'ye baktığınız zaman silahlı kuvvetlerde de bir takım parçalanmalar oluşmasına rağmen şu anda karşısında toplu halde karşı koyacak güç bulunmadığı için bugüne kadar geldi ve kendi halkına karşı güç kullanmak suretiyle tekrar eski iktidarını elde etme çabası içinde ama artık görüldüğü kadarıyla, anlaşıldığı kadarıyla Birleşmiş Milletler dahil, Birleşmiş Milletler'in gerekli kurumları yani Uluslararası Suç Mahkemesi, Ceza Mahkemesi dahil Kaddafi'ye karşı bir takım hareketlere girişmiş vaziyette ve artık anlaşıldığı kadarıyla Kaddafi'nin otoritesinin uluslararası arenada tanınmadığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hocam o...
Burada özellikle Libya'nın Avrupa'ya petrol ihraç eden ülkelerin başına gelmesinden dolayı oradaki karışıklığın Avrupa ekonomisi üzerinde ve hatta nekahat döneminden çıkmaya çalışan Amerikan ekonomisi üzerinde negatif etki yarattığını düşünürsek buranın bir an evvel düzene kavuşması gerektiği hususunda Batı bir kere hemfikir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Birleşmiş Milletler Akti'ne de baktığımız zaman, anlaşmasına baktığımız zaman ülkelerin içinde olan karışıklıklar eğer diğer ülkelerin menfaatlerine aykırı geliyorsa ve küresel güvenliği ihlal ediyorsa buna karşı Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında gerekli tedbirlerin alınması gerektiği konusunda maddeler var. Biliyorsunuz 6.
Hı hı.
bölüm, 7. bölüm, 41, 42. maddeler bu konudaki yapılacakları anlatıyor. Bunlar ekonomik tedbirlerden yavaş yavaş arttırılmak suretiyle askeri müdahaleye kadar ulaşan bir spektrumu içeriyor. İşte burada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin karar alması son derece önemli. Şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Libya'ya bir takım yaptırım kararları almış vaziyette. Hatta Kaddafi ve ailesine karşı gerekli finansman değerlerinin dondurulması, yedek parça satımı veya çift kullanımlı malzemelerin yedek parçalarının satımı konusunda gerekli ambargolar konulmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş bunu ağırlaştırmak suretiyle Kaddafi'yi artık iktidardan çekilmesi gerektiği konusunda ikna etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Ama Kaddafi çok da zaten bundan yana değil yani.
Bugünkü gelişmeler, evet.
Peki hocam şimdi Birleşmiş Milletler'e işaret ettiniz. Şimdi NATO müdahale eder mi etmez mi diye düşünülürken NATO'nun da aslında gözlemlediği yer Birleşmiş Milletler'di. Yani oradan çıkacak bir lafa bakıyorlar anladığımız kadarıyla. Ama şimdi NATO'nun müdahale etmesi için NATO içerisindeki herhangi bir ülkeye bir dahlinin olması gerekmez mi söz konusu ülkenin?
Evet.
Yani böyle bir şey yok mudur? Bir başka ülkeye bir müdahale olduğu takdirde bütün NATO ülkeleri o zaman bir tepki olarak göstermezler mi? Ya da bu nedenle mi Birleşmiş Milletler'den bir gelecek adım bekleniyor?
Tabii eski konsepte göre alan içinde bile NATO üyelerine karşı olan herhangi bir hadise diğerlerine de yapılmış kabul edilerek buna karşı tepki gösteriliyordu ama yeni strateji konsepte baktığınız zaman aslında NATO kendi kendisine bir küresel güvenliğin sağlanmasında görev vermiş gibi oluyor.
Hı hı.
Özellikle insan hakları konusunda ve NATO üyelerinin menfaatlerinin belirli bölgelerde tehlikeye düşmesi halinde buna NATO olarak müdahale edeceklerini, hatta uluslararası kurumlarla işbirliği yapmak suretiyle bu müdahaleyi sürdüreceklerini ifade ediyor NATO konseptinde. İnsan haklarının ihlali, kendi NATO üyelerinin menfaatlerinin ekonomik veya güvenlik açısından menfaatlerinin tehlikeye düşmesi durumunda NATO'nun kolektif bir şekilde buna karşı koyacağını kolektif güvenlik olarak ortaya koyuyor o konsept içinde. Dolayısıyla dikkat ederseniz NATO Genel Sekreteri de bizim orada üye ülkelerimizin vatandaşları var. Bunları korumak zorundayız. Aynı zamanda ekonomik menfaatlerimizi korumak zorundayız.
Evet.
Bölgesel güvenliği korumak zorundayız. Bunun için gerekli tedbirler almamız gerekir diyor ama tabii NATO ülkelerine baktığınız zaman özellikle bütün NATO ülkeleri Almanya'nın da karşı çıkması ve bizim ülkemizin de karşı çıkmasıyla birlikte Libya'ya herhangi bir askeri müdahalenin yapılmayacağını, NATO'nun müdahalesinin söz konusu olmadığı ifade ediliyor ama NATO'nun yeni konseptinde işte kolektif güvenliğe yönelik çalışmalarında diğer kurumlarla işbirliği denildiği zaman Birleşmiş Milletler gündeme geliyor.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler'in elinde kullanabileceği bir askeri güç olmadığı için şu anda hem Avrupa Birliği'nin entegre olduğu hem de Askeri bir organizasyon olarak NATO'nun Birleşmiş Milletler mandatiyle birlikte, görevlendirmesiyle birlikte rahatlıkla devreye sokulabileceği değerlendiriliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla NATO Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden şu anda bir görevlendirme bekliyor olabilir. Bunun için gerekli hazırlıkları yapmış gibi gözüküyor.
Ama hocam bu arada hocam şimdi Çin ve Rusya'nın nasıl çekinceli olduğunu zaten biliyoruz.
Zaten
Öte yandan hani NATO konusuna bakacak olursak Almanya, Fransa, İspanya, son yazınızda siz de bundan bahsediyorsunuz aslında yine TÜRKSAM'daki sitede. Türkiye'de çekinceleri var ve çok da aslında bir müdahale taraftarı değiller. Böyle bir görüş ayrılığı konusunda karar vermek biraz daha zor olmaz mı?
Tabii NATO'da aslında bir şeyin karar verilebilmesi için oy birliği gerekiyor. Herhangi bir ülke itiraz ettiği zaman o karar gündeme getirilemiyor. Dolayısıyla bütün ülkelerin ikna edilmesi lazım. Ama tabii bu aslında NATO Konseyi'nin karar vermesi gereken, yani devlet başkanlarının ve başbakanlar seviyesinde herkesin karar vermesi gereken ve beklemesi gereken bir olay ama bunun genel sekreterin bu konuda gerekli hazırlıkları yapmasına engel değil. Gerekli hazırlıkları yapar, konuyu gündeme getirir, kabul edilir edilmez. NATO şu anda gözlemleme ve izleme safhasında anlaşıldığı kadarıyla. Ama dikkat edilirse şimdi Fransa'nın yaptığı harekete göre Milli Konseyi aslında meşru hükümet olarak kabul ettiğini ifade ediyor.
Hı hı.
Tabii ne kadar meşru oldu veya müzakereye yönelik mi olacağı konusunda bir takım sorunlar var.
Evet, isyancıların başında olduğu. Hı hı.
Aynı paralelde İtalya'nın açıklamalarını görüyoruz, Portekiz'in açıklamalarını görüyoruz. Dolayısıyla yavaş yavaş Kaddafi'ye karşı aslında bir kamuoyu oluşmaya başlamış uluslararası arenada diye bakıyoruz.
Hocam bir de bu No Flight Zone denilen uçuşa yasak bölge Türkçesi. Böyle bir işte David Cameron'ın, İngiltere Başbakanı'nın böyle bir önerisi vardı ve işte bundan sonra zaten NATO'nun gözlemlemeye başladığını görüyoruz. İşte gözetim altında tuttuğunu görüyoruz o hava sahasını. Şimdi uçuşa hava sahasının kapalı olması ne anlama gelir? Biraz daha bu kavramı açalım mı hocam? Ne anlama gelir? Nedir? Ne tür bir götürüsü vardır Libya için ki bu kadar önemli üzerinde duruluyor?
Tabii uçuş yasak bölgesi denildiği zaman Libya hava sahasında Libya uçaklarının uçmasına müsaade edilmeyen veya diğer uçuşların yapılmasına müsaade edilmeyen bir alan oluşturulması. Bu da Birleşmiş Milletler kararı oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla burada böyle bir alan oluşturulduğu zaman Kaddafi kendi hava kuvvetlerini kullanmak suretiyle petrol üretim bölgelerini, rafinerileri bombalayamayacak. Yani kendi halkı üzerinde hava kuvvetlerini kullanamayacağı bir durum ortaya çıkacaktır. Bunun için tabii bir meşru zemin bulunması gerekiyor aslında.
Hı hı.
Uluslararası hukuka uygun olması gerekiyor. Bu meşru zemin bulunamadığı için şu anda Birleşmiş Milletler'de bu çok fazla itibar görmüyor. Bir tek İngiltere ve Fransa'nın isteğiyle oluyor. Belki Arap Birliği bu konuda bir karar alabilir ama burada da Suriye ve Cezayir'in karşı çıkacağını düşündükleri için bununla gerçekleşemeyeceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla bu bir aslında kavram olarak veya teklif olarak ortaya konuluyor. Ne zaman uygulanabileceği konusunda ciddi şüpheler var. Ama şu anda anlaşıldı. Benim diğer bir düşüncem şu.
Eğer Fransa gerçekten Milli Konsey, yani Kaddafi'ye karşı olanların kurmuş oldukları konseyi resmi, bundan sonra iktidarda olan resmi hükümet olarak kabul edip de orayla müzakereye başlarlarsa bu sefer Kaddafi bu resmi hükümete karşı çıkan bir terörist veya kabul edilmeyen bir isyancı bir konuma düşecek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu Fransa tarafından veya İtalya, diğer ülkelerde kabul ettikleri takdirde resmi olarak kabul edilen karşıtların kurmuş olduğu hükümet veya yönetim Birleşmiş Milletler tarafından da kabul edildiği takdirde Kaddafi'nin bir sıkıntı yaratmasından kaynaklanan ekonomik veya bölgesel güvenliğin tehlikeye düşmesi durumunun ortaya çıkmasıyla birlikte Birleşmiş Milletler buna karşı bir tedbir alabilir. Bu silahlı müdahaleye kadar giden meşru bir zemin hazırlayabilir diye düşünüyorum Fransa'nın bu çıkışıyla birlikte.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki hocam
Çünkü Birleşmiş Milletler Anlaşması buna imkan tanıyor gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Kaddafi'nin önünde peki başka seçenekler var mıdır acaba? Kendi ülkesindeki bu isyanı kendi lehine bastırabilmek için ve uluslararası müdahaleyi başlamadan bitirebilmek için.
Tabii Kaddafi şimdi dışarıya karşı kendisinin sağlam ayakta dimdik durduğu mesajını vermeye çalışıyor ama baktığınız zaman içeride gerçekten bir kalkışma var kendisine karşı ve bunu artık Amerika Birleşik Devletleri, Batı ve Arap ülkeleri dahi destekler vaziyette. Kaddafi'nin artık orada tutulması mümkün değil. Buraya yapabileceği tek şey karşıtlarını masaya oturtmak suretiyle kendisiyle eşit bir duruma getirmek ve orada kendisine bir takım imtiyazlar sağlayarak arayolu bulmaya çalışmak olacaktır.
Müzakere etmek.
Aksi takdirde iktidarda kalması mümkün değil. Yapabileceği tek şey bu gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani karşıtlarını müzakere masasına çekmek suretiyle bir orta yolu bularak kendi iktidarını devam etme çabası içine girecek demektir.
Hı hı.
Bu şekilde bir dengeleme sağlarsa o zaman dünya kamuoyuna da dönüp biz kendi aramızda anlaştık, bu işi çözüyoruz, siz karışmayın deme imkanını bulabilecektir. Ama tabii karşıtları müzakere masasına oturacaklar mı, oturmayacaklar mı, bu iradeyi gösterirler mi, göstermezler mi? Bu çok önemli bir unsur olarak gözüküyor. Görülen o ki karşıtları böyle bir müzakere yanaşmayı arzu etmiyorlar. Bu konuda zaten yapılan teklifleri reddetmişler.
Evet.
Reddetme konumundalar diye değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Kaddafi'nin artık yapabileceği tek şey ülkeyi terk etmek ve iktidarı terk etmekten başka bir şey değil. Yani eninde sonunda bu iş olacaktır diye düşünülüyor.
İçeridekilerin faaliyetleri ve dışarıda Avrupa'nın ve Amerika'nın desteğiyle birlikte eninde sonunda bu gerçekleşecektir diye değerlendiriyoruz.
Beklenti bu yönde, evet. Hı hı. Hı hı. Hocam beklentiler bu yönde ama işte tersi olursa şimdi hani hem en başta işte Tunus'ta olaylar başladığında ortaya çıkan bir kavram domino etkisi olur mu? İşte diğer ülkeler etkilenir mi? Şimdi pek çok ülkede benzer zaten haberler geliyor. Gösteri haberleri geliyor. Üzerine haberlerini vereceğiz reform haberleri geliyor ki isyanlar başlamadan bitsin, engellensin diye. Şimdi belli ki bir sürece girildi. Hani akacak kan damarda durmaz derler ama olur da Kaddafi işte başarırsa diyelim kendince tırnak içerisinde ve kalırsa bu ülkede, isyanı bastırırsa kendi aldığı önlemlerle ve müdahaleyi engellerse, o zaman bu domino etkisinin de kesilmesine neden olabilir mi? Ve bu durum tabii Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkenin ve Batı'nın çok işine gelir mi sizce?
Tabii bu saptama çok doğru bir saptama aslında. Son derece kötü bir örnek olur. Çünkü domino etkisinin ortaya çıkartacağı demokratikleşme, çok partili sistem, insan haklarını ve hukuka saygılı bir yapının Arap ülkelerinde oluşması Libya ile birlikte engellenmiş olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Amerika'nın ve Batı'nın işine gelmeyecek. Çünkü bunu topyekün baktığınız zaman Kuzey Afrika şeridini taradığını görüyoruz ve o ülkelerin hepsinde yavaş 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 Batı'nın istediği şekilde çok partili, insan haklarına saygılı demokratik bir sistem kurulma yoluna gidilecektir. Yani bundan sonra artık uzun vadeli 40 yıl süreli, 20 yıl süreli, 30 yıl süreli babadan oğula devredilen bir idare mekanizması ortadan kalkacak demektir bütün dünyada, özellikle Arap ülkelerinde.
Hı hı.
Bu eğer Libya bunu durdurursa bunun yansımalarına baktığınız zaman ta Orta Asya'ya kadar gidecektir. Şu anda Orta Asya'da da bu şekilde yapılanmalar var biliyorsunuz. Neredeyse tek
Hı hı.
liderin olduğu, babadan oğula geçen yapılanmalar var Orta Asya'da da. Afganistan'a baktığınız zaman Taliban'ın durumu var. Bunların hepsi domino etkisiyle bu sefer oraları etkileyecektir ve Amerika ciddi başarısızlığa uğrayacaktır. Afganistan'dan başlamak üzere Orta Asya dahil bunları aşağıya güneye indirirseniz Afrika'nın ortalarına doğru indirdiğiniz takdirde oraları da etkileyeceğini değerlendirirsek bu tamamen engellenecek ve durdurulacak anlamına geliyor.
Hı hı.
Onun için Libya'nın mutlaka bir şekilde halledilmesi ve Kaddafi'nin devrilmesi, uzun süren iktidarın ortadan kaldırılması lazım ki bu domino etkisi devam etsin ve Mısır'ı ondan sonra Orta Doğu'daki diğer ülkeleri de etkilemek suretiyle Amerika'nın bugün arzu etmiş olduğu Büyük Orta Doğu projesi gerçekleşsin.
Hı hı.
Yavaş yavaş ona doğru gidiyor. Gerçi Amerika bunu planlı mı yaptı, plansız mı yaptı diye baktığınız zaman sanki Amerika'nın iradesi dışında başlamış gibi gözüküyorsa da aslına bakarsanız derinliklerine çok uzun zamanlardan beri gerçekten Mısır'da insanların organize olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Hatta Libya'da dahi insanların organize olduğuna dair orada yaşayan eşlerimiz, dostlarımız geldiği zaman gerçekten bir yapılanma içine girmişler.
Hı hı.
Hatta Kaddafi bunları birkaç yıl evvel almış, işkenceler yapmış, serbest bırakmış. O karşıtları kendi aralarında gerekli organizasyonu kurmuşlar ve takip ediliyorlarmış. Bunun için de Batı'nın gerekli yardımları var. 3 milyon, 4 milyon dolar kadar yardım ettikleri söyleniyor. Hatta anlaşıldığı kadarıyla İngiltere'de bulunan bir Libya'dan kaçan liderlerden birisi Kaddafi ayrıldıktan sonra deklare edilmek üzere saklandığı söyleniyormuş.
Hı hı.
Oradan gelenlerin vermiş oldukları ifade.
Hı hı. Hocam Mısır'daki gösterilerde bile görmüştük aslında insanlara gösterilere giderken broşürler dağıtılmış.
Dolayısıyla
İşte şunları söyleyin, şu sloganları atın, buraları şöyle giyinin diye.
yani tabii yani belli organizasyonlar daha evvelden yapılmış.
Bunlar bile çok tesadüf değil herhalde. Hı hı.
Dolayısıyla bunlar planlı programlı olarak yürütülen şeyler. Eninde sonunda bu işin çözüleceğini değerlendiriyorum. Çünkü bakıyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, NATO dahil Dışişleri Bakanları toplantısı yapılıyor.
Hı hı.
NATO'da da Güvenlik Konseyi toplanıyor. Bunların hepsi silahlı güç kullanmaya kadar bütün alternatifleri masaya koyup ne yapabileceklerini değerlendirme safhasındalar.
Evet.
Dolayısıyla adım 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 bir takım şeyler uygulanıyor mutlaka Libya üzerinde de. Kaddafi'nin burada ben sonuçsuz bir çaba içinde olduğunu düşünüyorum. Tabii önemli olan artık Libya'da bir tane liderin çıkması kesin. Mısır'a baktığınız zaman bir takım liderler var. En azından Baradey'i bir zamanlar sözcü olarak seçmişlerdi.
Hı hı.
İlk hadiselerin başladığı yerde Binali gittikten sonra onun başbakanının geçici olarak hükümeti yönetmesi ve en kısa zamanda seçimleri yapma sözü vermesi, idareyi ele alması orada da bir liderliğin olduğunu gösteriyor. Ama Libya'da aşiret yapısından kaynaklanan çatışmalardan dolayı böyle bir liderin olmadığını görüyoruz. Keşke böyle bir lider olup da
Evet.
Kaddafi'nin karşısına çıkıp güçlü bir liderlik sergileyerek halkı tek bir amaç üzerinde toplayabilseydi.
Hı hı.
Belki daha etkili olabilirdi. Silahlı kuvvetler daha çabuk Kaddafi karşıtlarıyla birleşebilirdi. Şu anda silahlı kuvvetlerde kaymalar var ama görüldüğü kadarıyla özellikle kendi oğlunun komuta ettiği bir tugay var.
Bir muhalefet yok.
O tugayın unsurlarının Kaddafi tarafından kullanıldığını, halka karşı gerekli Saldırıları düzenlediğini görüyoruz. Özellikle Batı'ya mesaj vermek için de petrol tesislerini, rafine tesislerini vurmak suretiyle işte siz böyle davranırsınız, ben de bunları imha ederim. Dolayısıyla yine ekonominiz zora girer şeklinde bir mesaj vermeye çalıştığını görüyoruz aslında.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok kapsamlı bir değerlendirme de yaptınız. Sağ olunuz. Mutlu akşamlar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.